Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Instagram takipçimizi, beğenilerimizi, her şeyimizi arttıracağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz. Sizlere bunları defalarca çektik. Bedava Instagram hilesi artık bulmak çok zor. Ve sizlere sunacağım yöntemi gerçekleştirebilirsiniz. İsterseniz bilgisayarlardan, isterseniz iPhone veya Android cihazlarınızdan bunları gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu an takipçimize baktığımızda 124.999 olarak görebiliyoruz. İsterseniz bunu Türk yapabilirsiniz. Kadın erkek fark etmiyor, kendiniz seçebilirsiniz. İsterseniz yabancı, global olarak. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben öncelikle şöyle bir şey yapayım. Yapmanız gerekenler şöyle profil linkimizi kopyalayalım. İşte www.instagram.com/ömerdemnofficial veya Reels'e izlenme, görüntülenme de atabiliriz, beğeni de atabiliriz. Bu tamamen size kalmış bir şey arkadaşlar. Hemen şöyle kendimize bir 2000 Türk takipçi yapıştırın bakalım. Gelecek mi gelmeyecek mi onu kontrol edelim. Evet, kendimize 2000 takipçi atmaya başladık. Şöyle telefondan da ekran videosu alacağım ve sizler de göreceksiniz. Başlayalım bakalım. Evet, şu anda telefondan ekran görüntüsü almaya başladık. Şöyle yenileyeceğiz. Şöyle yapalım hatta. Birazdan takipçiler gelmeye başlayacak. Zaten sizler de göreceksiniz. 2 saniye önce 118 diğer kişi diyor ve bunlar tamamen Türktür arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle F5 atalım. Sayfamızı yenileyelim. Telefondan ne yaptığımızı sizlere gösteriyorum. Zaten ekranda da yansıtırım. Şöyle daha demin baktığımızda 124.999'du ve bu tamamen çıkacak. Hatta bu videoyu sonradan izliyorsanız da bakabilirsiniz. 20, yani 24, 25 desek 26, 27, 127 bin abonemiz olması gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle ekranı yenileyelim. 144 oldu. Hatta profile geçtiğimizde şöyle ekranı tekrar yeniliyorum ve F5 atıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle 125.69 bu şekilde gidiyor. Videonun sonunda tekrar bakarız arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemize geliyorsunuz, ömerdmn.com sitemizi, burada bütün servisler mevcuttur. Aklınıza gelecek her şey var ama şu anda videomuz Instagram olduğu için bizim sitemize geliyorsunuz, ömerdmn.com sitemize. İsterseniz dediğim gibi Android cihazı veya iPhone cihazını ya da bilgisayarınızdan, tabletinizden, internete girecek her cihazdan bunları gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ki siteye girmiyorsa yapmanız gerekenler de çok basit arkadaşlar. İnternet aile korumanızı kapatınız ki sitemize girecektir. Buradan Instagram bölümüne geliyorsunuz. Instagram hizmetleri var. Türk beğeni olsun, global takipçi olsun, %100 takipçi, Türk takipçi olsun, canlı yayın beğeni, canlı yayın izlenme, Türk yorum, Türk yabancı takipçi, Türk beğeni, Reels izlenmesi ve video izlenmesi mevcuttur. Şimdi Türk beğenilere baktığımızda gördüğünüz gibi kendi bütçenize göre satın alabilirsiniz. Yapmanız gerekenler Resminizi, gönderinizi, videonuzu, reels videonuzu artık neyse paylaş dedikten sonra satın al diyorsunuz. Satın al dedikten sonra buraya linkinizi yapıştırıyorsunuz. Ad, soyad, e-posta, telefon numarası. Neden telefon numarası? Çünkü yanlışlıkla yanlış link koyabilen arkadaşlarımız var. Sizlere ulaşmak için WhatsApp şirket hattından. Sonra ödemeye geçtikten sonra gün içerisinde hesabınıza aktarım yapılıyor. Peki Instagram hesabınıza bu zarar veriyor mu? Hayır, hiçbir şekilde zarar vermiyor. Peki ön plana keşfete düşme oluyor mu? Elbette evet, keşfete düşebiliyorsunuz. Ön plana çıkabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Aynı şekilde takipçi alacaksınız. Atıyorum Türk takipçi almak istiyorsunuz. Kendi bütçenize göre ayarlıyorsunuz. Satın al diyorsunuz. Profil linkinizi yapıştırıyorsunuz ve Türk takipçiniz gelmeye başlıyor. Şöyle yenilediğimizde bakacağız, göreceğiz. Evet, 256 oldu. Bu gün içerisinde ve tamamlıyor, tamamen kapatıyor ve bitiriyor arkadaşlar. Ekstra hediyelerimiz de oluyor illaki. Sizler de Instagram adresinizi çoğaltmak istiyorsanız, büyütmek istiyorsanız sitemize geliyorsunuz. Instagram bölümünden dediğim gibi istediğiniz, dilediğiniz ürünü satın alabiliyorsunuz. Gün içerisinde gerçekleştiriyoruz. Burada yorum da var. Kadın olsun, erkek olsun fark etmiyor. Bunlar hepsi orijinaldir, bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de satın almak istiyorsanız bizim sitemize gelip alabilirsiniz. Herhangi bir soru sormak istiyorsanız da bize WhatsApp şirket hattından ulaşabilirsiniz arkadaşlar.